Sakin, sakin, rahatsın, rahatsın. Aferin Furkan. Çık Deniz, çık Deniz, çıkar Deniz, çıkar Deniz. İade ver İsmail, iade var İsmail. Faul atar.
Serkan Tanrı buyurdu. Niğde Futbol Kulübü e, teknik U on dört teknik sorumlusuyuz. E, Niğde F K iki bin on dört takımı olarak bu sene e, yerel ligde Niğde'de şampiyon olduk. E, ilimizi bölgesel karmada, daha sonra da Türkiye Şampiyonası'nda temsil etmek hedefimiz. E, bu maçlarımız esnasında takımımızdan e, üç dört oyuncumuz milli takım bölge seçmelerine katıldı. Milli takım bölge seçmelerinin e, sonucunda da orada da e, göze batan sporcularımızdan Ömer Duyar Fenerbahçe'nin radarına girdi. E, Fenerbahçe'nin radarında e, Fenerbahçe baş suak, e, baş skuatı Servet Hoca'nın çok beğenmesi sonucunda e, yaklaşık bir haftalık Fenerbahçe'de bir kampa dahil oldu. Bu kamp sonucunda da e, sporcumuzu beğendiler ve kendisiyle sözleşme imzalama yönünde bir karar aldılar. Biz de sporcumuzu e, Fenerbahçe'ye gönderdik. İnşallah e, oğlumuz Ömer Duyar önce Niğde'mizi sonra da e, kulübümüzü en iyi şekilde bizleri orada temsil edecek ve diğer arkadaşlarının da önünü açacaktır. Ee, Ömer'le birlikte yine buradaki çocuklarımızdan e, birçoğu profesyonel takımların e, radarına girmiş durumda. Şu anda e, Sivas Spor olsun, Alanya Spor olsun, Gençler Birliği olsun, e, onlar da e, ciddi şekilde ilgilendiği bir yaklaşık üç dört sporcumuz daha var. Amacımız bunları e, futbola, Türk futboluna katkı sağlamaları ve bu Niğde'mizi en iyi şekilde temsil etmelerini sağlamak. Sahanın diğer tarafında bizim U on üç ve U on iki takımlarımız da yine e, bu soğuk bir Aralık akşamında antrenmanlarımızı düzenli bir şekilde devam ettiriyoruz. E, çocuklarımızın geleceği futbol anlamında tabii e, en iyi şekilde olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Niğde e, Futbol Kulübü antrenörleri olarak çocukları en iyi şekilde geliştirip Niğde futboluna ve e, Türk futboluna kazandırmak birinci öncelikli hedefimiz.
Bölge milli takım seçmesine katıldık dört arkadaşımızla. Orada e, dördümüz de güzel performanslar sergiledik. Profesyonel takımların e, radarına takıldık. Beni de Fenerbahçe beğendi. Bir haftalık deneme sürecine çağırdılar. Orada da güzel sonuç e, güzel sonuçla döndüm.
Evet, hangi pozisyonda oynuyorsun? Yani kendini nereye en çok yakıştırıyorsun?
Orta saha, defansif, defansif orta saha bölgesinde oynuyorum.
E, oynayacağım yerde e, hızlı ve çabuk oynamam gerekiyor. Çevre kontrol yapmam da ge- önemli. Fenerbahçe U on dört takımında e, başta Fenerbahçe U on dört takımında kalmayı hedefliyorum. Ondan sonra profesyonel liglerde ve oynamayı düşünüyorum. Ondan sonra da Avrupa liglerine yükselmeyi düşünüyorum. Bizim takımımızda çok yetenekli arkadaşlarımız arkadaşlarım var. Ee, çalışınca oluyor.